yirmi dört Ekim iki bin yirmi bir. Ee, birkaç gün önce gazlı frende bir sistem söylemiştim. Ee, gazlı frende son değişmeler gibilerinden bir isimle video ile anlatmış idim. Fakat, e, bir şahıs bana bir fikir iletti. Bir fikir iletti. Böyle bir teknik buldum dedi. Ne dersin dedi. E, benim, e, birkaç gün evvel ortaya koyduğum sistem, gazlı fren sistemi neydi kısaca? E, gazı henüz, e, dediğim gibi ben, e, baş parmak aşağıda, diğer dört parmak şu yetişmeyebiliyor. Diğer dört parmak manetin üzerinde bu şekilde gaz veriyordum. E, eller manetin üzerinde yani parmaklar. E, neydi? E, gazı henüz kapatmadan evvel arka fren yüzde otuz, ayak çekilmiyor. Peşine, e, yine gazı kapatmadan evvel ön freni, e, sıkıyorsun. Tamam, sonuna kadar sıkıyorsun ama ön fren basıncı yüzde otuza gelince şu baş parmak, baş parmak ile, e, el şöyle ileri gitmek suretiyle bilek şu baş parmak ile gazı kapatıyorsun. Kuru zeminse gazı sonuna kadar kapatıyorsun. Islak zeminse bu arada ön freni sıkıyorsun ama yüzde otuza geldiği zaman basınç şu baş parmak şu hareketiyle, mesela şu gaz kolu diyelim. E, kuru zeminse gazı komple kapatıyorsun. Islak zeminse gazı, gazı yüzde ona kadar kapatıp burada sabitliyorsun. Ön fren sıkıyorsun ve durmaya tahmini olarak çok az bir mesafe kala yani kapatılabilir gaz, yüzde onluk gaz yahut da durduktan hemen sonra kapatılabilir. Ee, evet. Kuru zeminde komple gaz kapatılıyor. Islak zeminde dediğim gibi gaz yüzde on civarı bir, e, orana sabitlenip orada sabit tutuluyor, bekleniyor. Tahmini olarak durmaya az bir mesafe kala kapatılabilir yahut da durduktan hemen sonra kapatılabilir demiştim. Fakat şahıs bana, e, yazıyla bildirdi. Bir teknik bulduğunu söyledi. Viraj için bir teknik dedi. Yani viraj içinde durmakla alakalı bir teknik dedi. Yazdığı neydi? E, virajda durma tekniği demişti buna. Ön fren yüzde elli basıyorsun gazı kapatmadan. Eğer gaz yüzde otuz beşten fazlaysa gazı yüzde otuz beşe, e, indiriyorsun. E, ve arkaya yüzde elli basıyorsun. Basıyorsun. E, ve ön freni yüzde yüzü tamamlıyorsun durmak için.
E, gazı da yüzde ona sabitliyorsun gibilerinden bir şey söylemişti. Yani esas bunun e, kastettiği virajın içinde durma sistemi demişti. Ne demişti? Ön fren yüzde elli, e, peşine gazı yüzde otuz beşe indiriyorsun. Diyelim yüzde seksenlik bir gaz var. yüzde otuz beşe indiriyorsun. Peşine arkaya yüzde elli basıyorsun. Ve o yüzde otuz beşten de tekrardan gazı yüzde ona e, düşürüyorsun. Ve ön freni de e, yüzde yüz yapıp virajın içinde duruyorsun gibilerden bir şey söylemişti. Ben de baktım bu teknik dedim ön fren için şey viraj için çok çok iddialı geldi bana. Çok iddialı geldi. Dedim ki bunu dedim düz giderken düz giderken ben kullanmak istiyorum bu sistemi deyip sistemi biraz değiştirerek bir antrenman yaptım. Sistemi nasıl değiştirdim? Bu dedim bu düz gitme giderken durma tekniği olabilir dedim. Ve e, tekniği düzenleyip antrenmanını yaptım ve çok beğendim. E, bu şahsın bana söylemiş olduğu bu fikirdeki beni etkileyen nokta şu idi. Ben uzun yıllardır frenleme e, antrenmanlarımda önce arka fren peşine ön fren, önce arka fren peşine ön fren prensibiyle hareket ettim. Yıllardır bu şekilde arka fren, ön fren, arka fren, ön fren. Fakat bu şahıs diyor ki önce ön frenin bir kısmı, sonra arka fren ve sonrasında ön frenin geri kalan kısmı diye orijinal diye tahmin ettiğim, hiçbir yerde e, görmedim, duymadım, bilmiyorum daha önceden bunu deneyen olmuş mudur ama ben ilk kez duyduğum bir fikir ve beni bu çok etkiledi. Yani dedim ki acaba bu şekilde bir sistem yapılırsa motosikletin e, durumu ne olur? Frenlemeye tepkisi ne olur? Bu beni çok etkiledi. Yani vermiş olduğu yüzdelik oranlardan ziyade ilk etapta bir e, az bir kısmı ön frenin, gerçi o yüzde elli demişti. Yani ön frenin bir kısmı, daha sonra arka fren, daha sonra ön frenin geri kalan kısmı deyince yani ön fren, arka fren, ön fren. Yani karıştırıyor olayı. Bu beni çok etkilemişti. Daha sonra ben bu tekniği e, biraz düzenledim kendime göre. Düzenledim ve şöyle bir sistem e, ortaya koydum. Dedim ki benim e, biraz evvel anlattığım sistem neydi? Birkaç gün evvel e, bulduğum sistem. Gazı henüz kapatmadan evvel arka fren yüzde otuz, peşine ön frenin ön fren yüzde otuz ön fren yüzde yüze kadar sıkılıyor ama ön fren yüzde otuza gelindiği zaman baş parmakla gaz kapatılıyor. Yani arka fren ön fren sıralamasıydı. Bu şahsın dediği de ön fren, arka fren, ön fren. Ben dedim bunu nasıl düzenleyebilirim diye düşünür, düşünürken şöyle bir sonuca ulaşmıştım. Demiştim ki dün itibariyle ee, önce ön fren. Gazı henüz kapatmadan evvel önce ön fren yüzde otuz. Belki bu ıslak zeminde yüzde yirmi olabilir. Islak zeminde belki yüzde yirmi olabilir. Kuru zeminde ben dün denedim bunu zaten. Mükemmel bir sonuç almıştım. Bu şahsın dediğine göre ve benim e, düzenlememle beraber sistem şu şekilde e, bir e, karar vermiştim dün. Daha henüz gaz kapatmadan evvel, arka frene basmadan evvel ön fren, e, kuru zemin için diyorum yüzde otuz. Yani normalde yine sonuna kadar ön fren sıkılıyor ama ön fren sıkılırken <clears throat> yüzde otuza kadar sıkılma noktasında <clears throat> arka fren devreye giriyor. Arka fren de yüzde otuz. yüzde elli değil, yüzde otuz. Hızlı bir şekilde arka fren devreye giriyor ve ön fren e, yüzde otuza gelince hani sıkılıyor ya, bu diyelim böyle sonuna kadar sıkılıyor ama yüzde otuza gelince arka fren devreye giriyor ve arka fren devreye girdiği anda da, yani bu yüzde otuzluk anda da baş parmakla şu hareket, şu gaz kolu diyelim, baş parmakla da şu hareket yapmak suretiyle gaz kapanıyor. Kuru zeminde gaz sonuna kadar kapatılıyor. Islak zeminde yine yüzde ona kadar e, gaz kapatılıyor ve orada sabit tutuluyor. E, tahmin olarak durmaya çok az mesafe kala e, kapatılabilir gaz. O yüzde onluk gaz yahut da durduktan hemen sonra kapatılabilir. Böyle bir sistem. Ben dün kuru zeminde denedim. Ön fren yüzde otuz ile denemiştim bunu. İlk etapta gazı da kapatmadan evvel, arka freni de basmadan evvel yüzde otuz yüzde otuz noktasında, ya bunu normalde sonuna kadar sıkıyorsun ama yüzde otuza gelince hem arka fren hem gaz kapatma aynı anda. Arka frenden ayak çekilmeyecek. yüzde otuz arka fren. Ee, yani ön, direkt ön fren basılıyor. yüzde otuzluk basınca gelindiği zaman hem arka fren devreye giriyor hem de e, şu hareketle, şu hareketle daha önceki videolarda da göstermiştim. Şu baş parmağın hareketiyle gaz kapatılıyor. Kuru zemin ise sonuna kadar, ıslak zemin ise yüzde on civarı bir e, gaza çıktığına kadar kapatılıyor. Ön fren sonuna kadar sıkılıyor. E, bu şekilde. Dün ben bunu kuru zeminde denedim. E, Çok üst düzey bir fren tekniği olduğu kanaatine vardım. Benim e, birkaç gün evvel ortaya koyduğum sistemle bunu kıyasladığımda da, yani benim dediğim önce arka fren peşine ön fren, onun dediği önce ön fren sonra arka fren peşine ön frenin tamamı. İki tekniği kıyasladığım zaman benim e, kullanmış olduğum teknik daha güvenli gibi durmakta. Daha güvenli gibi durmakta. E, bunun dediği sistem ise daha agresif. Yani daha agresif, daha e, kısa mesafede durmakta. E, zira ilk etapta ön fren devreye girmekte. E, yani onun sistemi kuru zeminde gördüğüm kadarıyla daha etkili. Islak zeminde e, henüz denemedim ama ıslak zeminde e, benim dediğim daha güvenli gibi durmakta. Çünkü önce arka peşine ön. Yani iki, şu anda gazlı frende iki sistem var diyorum ben. Benim ilk anlattığım sistem, yani birkaç gün evvel e, bulduğum sistem. E, ismi gazlı fren bir. Yani neymiş gazlı fren bir? E, önce yüzde otuz bir arka fren, peşine yüzde, e, peşine ön fren. E, ön fren yüzde otuza gelince e, gaz kapanma olayı. Bu, bu gazlı fren bir, bunun ismi. E, bu en sonki sistem ise e, gazlı fren iki. Yani gazı kapatmadan evvel, arka frene basmadan evvel ön frenin devreye girmesi, işte yüzde otuzda da yüzde otuzluk basınçta da hem arka frenin hem gaz kapatmanın devreye girmesi olayı da, bunun ismi de gazlı fren iki. Bu şekilde isimlendirdim. Ee, evet. Yani iki sistemi kıyasladığım zaman dediğim gibi ilk önce arka fren devreye giren sistem daha bir daha güvenli gibi. Yani daha geç durduruyor gibi ama özellikle ıslak zeminde sanki daha bir güvenli olur diye tahmin ediyorum. Ama diğer sistem daha erken durdurduğu kanaatinde vardım. Dünkü denemelerimde daha erken durdurduğu, daha etkili bir fren olduğu kanaatine vardım. <clears throat> Şimdi benim e, bayağıdır anlatmış olduğum gazdan önce tekniği vardı. Kabaca neydi? E, kabaca gazı kapatmadan evvel yüzde elli hızlı bir şekilde arka fren, arka frenden ayak çekilmiyor. Peşine gaz komple kapatılıyor ve ön fren sonuna kadar sıkılıyor. Bu gazdan önce tekniğiydi. E, bu teknik duruyor, duruyor ama e, E, ben e, bu son iki tekniği kullanmak diye bir düşünceye şu anda sahibim. Yani bu gazlı fren bir ve gazlı fren iki. Kuru zemin ve ıslak zeminde de. Yani böyle bir düşüncem var. Bu ikisini kullanma düşüncem var ama öbür sistem yine durmakta yani. Öbür sistem, yani gazdan önce sistemi yine durmakta. Ama ben ya bu gazlı fren bir ya da gazlı fren iki sistemine e, odaklanmayı düşünüyorum. Yani kuruda ve ıslakta. E, dediğim gibi bu iki sistem, yani gazlı fren bir ve gazlı fren iki sistemleri kuru zemin ve ıslak zeminde e, kullanılmasında farklılık var. Kuru zeminde gaz komple e, kapatılabilir. Islak zeminde ise gaz komple kapatılmasın, bir miktar açık bırakılsın. yüzde on civarı demiştim. E, yüzde on civarı demiştim. E, bu yüzde onluk hani şu gazı baş parmakla kapatma olayı var ya, şöyle. Islak zeminde gaz full kapatılmasın, yüzde on civarı bir açıklık kalsın. Frenleme o şekilde sonuna kadar yapılsın ve tahmini olarak durmaya az bir mesafe kala gaz komple kapatılabilir yahut da durduktan hemen sonra kapatılabilir. Böyle bir ayrım var. Kuru ve ıslak zeminde böyle bir ayrım var. Ölüm freni ise, ölüm freni ise bu iki teknikte de ben dün denedim. Kuru zeminde denedim. Yani gazlı fren bir ve gazlı fren iki. Bu tekniklerinde de ölüm freni denedim. Yani ölüm freninin özelliği nedir? Ön frenin çok agresif ve sert bir şekilde sıkılması. Sonuna kadar sıkılması ve bırakılmaması. Budur. Yani ben bunu ikisini ölüm freni olarak denedim ve çok başarılı. Ve ölüm freni e, neden? Yani şöyle bir şey. Evvelden mesela bu gazdan önce sistemi en biraz evvel ifade ettiğim yüzde elli arka fren, peşine gazı komple kapatma ve peşine ön fren mesela. Bu teknik iyi, iyi ama bu o, gazlı fren bir, gazlı fren iki teknikleri daha güvenli. Çünkü gazı sonradan kapatıyorsun. Gazı geç kapattığın zaman frenlemeye bir avantajı var. Yani ön tekerin kilitlemesini engelleme anlamında avantaj var. Yani gazın geç kapatılması, böyle bir avantaj var. Ve ölüm frenini ben bunu nasıl yaptım? Ölüm freni şöyle yaptım. Mesela e, gazlı fren birde nasıl yaptım? Ölüm freni. Önce arka frene bastım yüzde otuz. Peşine ön freni e, hızlı bir şekilde sıkıyorum. Hızlı bir şekilde sıkıyorum ama sıkarken e, e, gazlı fren birde ölüm freni bak. Gazı daha kapatmadan, ön frene basmadan evvel arka frene yüzde otuz hızlı bastım, ayak çekilmiyor. Ve arka frenin peşine ön fren tık tık arka ön. Ön freni e, sert sıktım ama sıkma basıncının yüzde otuzuna gelindiği zaman baş parmakla gazı komple kapattım. Bu da bir ölüm freni. Ölüm, e, gazlı fren ikide nasıl yaptım ölüm frenini?
İlk etapta ön freni e, sıkıyorsun. Yani son, sert sonuna kadar sıkıyorsun ama ön fren basıncı yüzde otuza geldiği zaman hem arka fren devreye giriyor hem de gazı komple bu şekilde kapatıyorsun. Bu da mükemmel oldu. Ölüm freni de gerçekleşti. Ee, bir ince bir noktası daha var. Bu gazlı fren iki tekniğinin çok çok farklı bir boyutu da var. O da şu. O da şu. Şimdi ben her ne kadar e, arka fren diski kampanaya çevirin demiş olsam da olsam da tahminlerime göre insanlar bunu pek yapmazlar. Yapmazlar. Ben arka fren diskle devam edeyim derler. Yüksek C C motorlarda genel olarak zaten arka fren disktir. Disktir. Adam o şekilde sürmektedir. Şimdi e, benim dediğim sistemde önce arka peşine öndü. Yani diyelim bu ayağı, yani arka, arka frenin kampanaya çevirip de gevşetme yapıp yapan insanlar diyelim ayağını arka fren pedalında tutuyor ve sürüyor. O insan, yani benim şu anda yaptığım gibi. Mesela benim arka fren kampanya gevşettim onu. Bayağı gevşettim. Ayağım fren pedalının üstünde gidiyor. Yani motorun gidişine, hızlanmasına pek fazla etki etmiyor. Bayağı gevşettim yani. Ama bu insanlar için e, gazlı fren bir olayında pek zaman kaybı yok. Çünkü ayak zaten pedalın üstünde. Ama arka fren disk olanlar için bu gazlı fren bir e, bir zaman kaybı e, ortaya koyuyor. Şöyle ki ayak fren pedalının üstünde değil, geride, pegde. E, ilk etapta arka fren devreye girdiği için ayak oraya ulaşıyor. Bir zaman kaybı var. Ayak direkt pedalın üstünde olmadığı için ayak pedala gelmesi için bir zaman kaybı var. Burada belli ölçüde zaman kaybı var. Ama gazlı fren ikide ise şöyle bir avantaj var. Burada ilk etapta ön fren devreye girdiği için ve bahsetmiş olduğum gibi benim gaz kolu kullanımımda parmaklar manettedir. Baş parmak aşağıdadır. Burada direkt ön fren devreye giriyor. Sonrasında arka fren devreye girdiği için e, yani ön fren devreye girdiğinde e, arkadaki yani ayak, pegde olan ayak fren pedalına e, gitmesi için bir zamanı oluyor. Az da olsa bir zamanı oluyor. Çünkü ön fren peşine arka fren peşine e, o şekildeydi yani sistem. Gazlı fren iki sistemi ilk etapta ön fren e, kullanılıyor. Ön fren yüzde otuza geldiği zaman basınç, ön fren yine sonuna kadar kullanılıyor ama ön fren basıncı yüzde otuza geldiği zaman e, Arka fren devreye giriyordu ve e, gaz kapatma işi devreye giriyordu. Burada ise yani ayağın arkadan pege gelme, e, pegden, ayağın durduğu yerden fren pedalına gelmesi için bir zaman geçiyor ya, sanki bunu bir, bir nevi tolere ediyor gibi, kapatıyor gibi. Çünkü ilk etapta ön fren peşine arka fren olduğu için çok az bir zaman farkı var orada ama ayak e, fren pedalına gelmesi için bir e, zamanı oluyor gibi. Dolayısıyla bu e, gazlı fren iki sistemi arka freni e, disk olan disk olan e, vitesli motorlara sanki daha uygun gibi gözükmekte. E, skuterlar için e, arka freni e, kampanaya çevirmek pek gerekli o kadar değil. Pek gerekli o kadar değil. Çünkü zaten e, sol elle e, fren yapılıyor, arka fren yapılıyor. Skuterlar için öyle bir sorun pek fazla yoktur. Ama yine de arka freni kampana olanlar biraz gevşetebilir. Ee, bu şekilde diyorum. Evet. Yani kısacası ama dediğim gibi ıslak zeminde henüz denemediysem de ıslak zeminde gazlı fren bir sistemi, yani önce arka fren peşine ön fren olayı e, sanki daha bir güvenli gibi durmakta. Öbürü biraz daha atik. Yani e, gazlı fren iki, önce ön frenin daha sonra arka frenin devreye girdiği sistem daha atik bir sistem. E, evet, durum bu. Yani isimlendirmeyi de bu şekilde yaptım. Gazlı fren bir, gazlı fren iki. Gazlı fren bir nedir? Önce arka fren yüzde otuz. Ee, şimdi şöyle, bu gazlı frenin avantajı nedir? Bakın. Arka freni yüzde elliden mesela gazdan önce sisteminde yüzde elli arka fren demiştim. Onu bile yüzde elliyi bile yüzde otuza düşürdüm gazlı frende. Çünkü gazı sonradan kapattığın zaman büyük bir avantaj fren için. Ön tekerin kilitlemesini engelleme noktasında bir avantaj. Onun için ben arka frene yüzde otuzu kafi gördüm. Çünkü yüzde elli de esasında çok fazla bir yüksek bir basınç değil. Ama öne bir araba çıktığı zaman, bir engel olduğu zaman bir adrenalinle beraber o yüzde elliyi de insan yaparken belki de arkayı kilitleyebilir. Ama yüzde otuza düşürdüğün zaman teknik, arka freni yüzde otuza düşürdüğün zaman teknik çok daha güvenli hale gelmekte. Çok daha güvenli hale gelmekte. E bunu söylüyorum yani. Durum bu. Evet. Çok beğendim. Yani bu o, gazlı fren iki gerçekten e, çok üst düzey. Ama dediğim gibi ıslak zeminde e, gazlı fren bir sanki daha bir e, tercih edilebilir gibi duruyor. E, gazlı fren bir biraz daha e, geç duruyor. Çünkü ön fren biraz daha geç devreye girdiği için. Ama daha güvenli gibi. Evet. Yani iki sistem var. E, iki tane gazlı fren olmuş oluyor burada. Evet.